Arkadaşlar bakın, ben Ada'ya böyle küçük mini atıştırmalık bisküviler aldım. Böyle küçük küçük. Pembiş pembiş. Ada şimdi onların bir tanesini açacak, tadına bakacak. Değil mi anneciğim?
İyi mi?
Hadi bir tanesini aç bakayım, tadına bakalım.
Sen aç.
Tamam o zaman. Ben şimdi açacağım bir tane hemen Ada'ya. Ada tadına bakacak.
Bir tanesi benim olsun.
Ada gel anneciğim, bize göster içini nasıl.
Dur göstereyim arkadaşlar.
Bakın çok güzel Ada ya. Bak elimde. Çok güzel.
Dur.
Arkası da böyle.
Durun.
Ye bakayım, beğenecek misin?
Hı.
Oo. Ada bu kütür kütür. <laughs> Tadı güzel mi?
Hı hı.
Afiyet olsun Adacığım.
Çilekli.
Ben de yiyeceğim birazdan. Ben de bakacağım tadına. Yanına da çay yapayım bari ben bunun. Sen de çay içer misin Ada? Tamam. Çay yapalım. Bunları da yanında yiyelim. Mini atıştırmalık.